Kilominx küp. Bu küpün tek formülle çözüldüğünü biliyor muydunuz? Evet, hem de çok basit bir formül. 3x3 küpü çözenler bu formülü hemen hatırlayacaklar. Formülümüz şöyle. Hangi köşeye yerleştireceksen o köşeyi, yerleşecek köşeyi, yerleşecek köşenin hemen altına getiriyoruz şuraya ve şu formülü yapıyoruz. Sağ taraf aşağı, alt taraf sola, sağ taraf yukarı, alt taraf sağ. Evet. Sağ taraf aşağı, alt taraf sola, sağ taraf yukarı, alt taraf sağ. Evet, bu formülü sürekli yapınca küpümüz yeniden eski haline gelecek. Bu küp sadece evet bu formülle çözülüyor. Daha fazlasıyla alakalı kanalımda bu küpün yapımını anlattım. Ziyaret etmenizi bekliyorum. Abone değilseniz abone olur, like atar ve paylaşırsanız memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.